Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû İzâ nudiye lissalâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillâhi ve zerul bey'. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizde alâ kaderil imkan, Cuma gününün önemi, Cuma günü eda etmiş olduğumuz Cuma namazının Kur'an-ı Kerim'de ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dilindeki öneminden, faziletinden inşallah bahsetmeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Kardeşlerim, müminin tarifini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en güzel bir şekilde yapıyor. Mümin denildiği zaman Allahü Teala'nın çizmiş olduğu ölçüler çerçevesinde hayatını yaşayıp Muhammed Mustafa'nın rehberliğinde dünya saadetini, ahiret saadetini sağlayan kişiye biz mümin diyoruz. Yani bir örnek olacak, o da alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa olacak. Herkes kendi kafasına göre ben böyle yaptım, ben böyle yaşadım, böyle de oluyormuş değil. Hakiki anlamda mümin denildiği zaman Kur'an'ın, sünnetin ölçüsü içerisinde hayatını idame ettirmeye gayret eden insan anlaşılır. Sadece ismi Müslüman ama yaşayışıyla Kur'an'a ve sünnete göre hareket etmeyen insan, kitaplarımızdaki tarife göre İslam kendisine tam içselleşmemiş, kalbini tam itminan dediğimiz duruma getirmemiş müminin hali. Bu kimse evet kalbinde bir köz var, onu alevlendirmeye ihtiyacı var. O da neyle mümkün olacak? Teslim olmak ile, sünneti, Kur'an'ı gerçek anlamda yaşamak ile kalbindeki o köz halindeki iman gerçek anlamda alevlenmiş olacak. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu mümini, müminin hem dünya nimetlerinden gerçek anlamda ölçüler çerçevesinde istifade etmemizi bizlere izin veriyor. Hatta teşvik ediyor. Yani mümin Hazreti Ömer'in devrindeki bir dervişin yaptığı gibi, meczup bir dervişin yaptığı gibi hayatını idame ettirmez. Hazreti Ömer'in devrinde bir kimse, haşa Allah muhafaza eylesin, Allah Celle Celaluhu'nun, hani biz cümlelerimizin bazı yerlerinde şu cümleyi ara sıra sarf ederiz. Allahü Teala kulunun rızkına kefil olduğunu söyleriz. Doğru mudur? Doğrudur. Bizim göremediğimiz toprağın altındaki yaşayan böceğin rızkına da o kefildir. Bizim göremediğimiz suyun altındaki balığın, semeğin rızkına da o kefildir. Bizim göremediğimiz şu anda iltica durumunda denizlerin ortasındaki kimsenin rızkına da o kefildir. Biz buna böyle iman ederiz. Peki kula ne düşüyor? Kul Allah Celle Celaluhu rızka kefil ama ben öyleyse hiç çalışmayayım. Bu da İslami anlayışa göre doğru değildir.
İşte Hazreti Ömer'in devrinde bir tanesi haşa Allah muhafaza Allahü Teala'yı imtihan edecek güya. Allah madem ki rızkıma kefil, kendisi bir mağaraya çekilecek, orada hiç çalışmadan birisinin rızkının gelmesini isteyecek. Hazreti Ömer bu hadiseyi duyduktan sonra seninkisi, seninkisi tevekkül değil, alemlerin Rabbine tevekkül etmişim, birisi benim rızkımı getirecek değil, seninkisi, senin yapmış olduğun hareketin adı teekküldür. Hazırdan birisi çalışsın, beni beslesindir. Buna İslam izin vermiyor. Bakınız, Kasas suresi diye bir sure var Kur'an-ı Azimüşşan'da. Onun yetmiş yedinci ayetinde Allah Celle Celaluhu bizlere hitaben وَابْتَغِ ف۪ي مَا اَتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ. Dünya hayatındayken ergenlik çağına girdiğiniz çağdan itibaren dikkat ediniz. Hani dönem dönem mezarlardan geçerken o mezarların içerisindeki yatanlar dün sizin gibi dünyada eğleniyorlardı. Öyle mi? Öyle. Dün sizin gibi dünya nimetlerinden istifade ediyorlardı. Mezarlığın önünden geçerken vay be şu şehre bak kaç kişi ölüp gitmişler gibi cümleler sarf ediyorlardı. Ama bugün gittikleri yer orası. Bugün aynı cümleleri sarf eden bizler dünya hayatının oyunu öyle bize bir galip geliyor ki hiç gitmeyecekmişiz gibi bakıyoruz. Benim yaşımdaki birisi vefat ettiği zaman acaba ne hastalığı vardı? Mutlaka bir hastalığı vardı da onun için gitti gibi kendimi avutuyorum. Halbuki ben de yaklaşıyorum. Ne zaman başıma geleceği belli değil. Bu kürsüden inecek miyim, inmeyecek miyim belli değil. Rabbimiz Celle Celaluhu de dikkatimizi çekerek kardeşlerim وَابْتَغِ ف۪ي مَا اَتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ. Dünya hayatındayken aldığınız nefesi alırken, verirken, verdiğim nimetlerden istifade ederken ahiret yurdunu kazanmaya dikkat ediniz. Sakın ama sakın dengeyi kaybetmeyiniz. Kendinizi tamamen dünyaya kaptırıp da ahirete emekli olduktan sonra, belim büküldükten sonra ahirete yatırım yaparım diyenler gibi olmayın. Ama وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadaki nasibinizi de ihmal etmeyiniz. Dünyada çalışacaksınız, helal yoldan çalışacaksınız, istifade edeceksiniz, biriktireceksiniz, evlatlarınızı namerde muhtaç etmeyeceksiniz. Ama bunları yaparken de ahiretinizi unutmayacaksınız. Allahu Ekber sesini duyduğunuz zaman karşılık vereceksiniz. Allahu Ekber sesini duyduğum zaman, evet dünyadaki nasibim buydu, on dakika Allah'a vermiş olduğum Elest bezminde vermiş olduğum o sözde Elestü bi Rabbiküm sor, sorusuna evet Rabbim sen beni yarattın, dünyaya sen beni gönderdin, sen beni yaşatıyorsun, senin benden ibadet etme isteğine ben evet dedim, onun için ibadet etme hakkını da vereceğiz. O zaman, o zaman Kur'an'ın ve sünnetin övmüş olduğu o Müslüman çıkıyor ortaya. Yoksa sadece bir tarafa ağırlık verip de ahireti unuttuğumuz zaman biz hüsrana uğrayanlardan oluyoruz. Allah muhafaza eylesin. Ve ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Sen Allah sana ne kadar suretini güzelleştirdiyse, sana ne kadar nimetler ihsan ettiyse, vermeye devam ediyorsa bunları ihmal etmeden sen de ibadetini güzelleştiriver. Allah günde hiçbir an bile kalbini sektirmeden altmış yaşında altmış yıldan beri yirmi dört saat yedi gün hiç durmadan, kalbin durmadan devam ediyor, çarpıyor, hareket ediyor, durmadan bu devam ediyor. Bu büyük bir nimet. O nasıl bunu sana vermeye, bu nimeti vermeye devam ediyorsa sen de kulluğunu yapmaya devam et. Ve la tebgil fesad fil ard. Sakın ama sakın yeryüzünde kötülük, yeryüzünde fesat çıkarma. İnna Allah la yuhibbul müfsidin. Allah Allah fesat çıkaranları sevmez. Kardeşlerim, dersimin başında okuduğum ayette ise hepinizin bilmiş olduğu, duymuş olduğu ayettir. Kur'an-ı Azimüşşan'da Cuma suresinin son ayeti. Orada Allah Celle Celaluhu Ya eyyühellezine amenu, yeryüzündeki en nasipli insan. Ama nasibimizi şu anda ahiret yurdu açılmadığı için, ahiret yurdunda elde edeceğimiz mükafatı göremediğimiz için biz de dönem dönem şeytana uyuyoruz, nefsimize uyuyoruz. Cuma'da duyduklarımızı cumadan çıktıktan sonra unutuyoruz, bir hafta sonra tekrar hatırlıyoruz. Ama Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da yüzlerce ayette hep sevdiği kullarından ey iman edenler, ey iman edenler hep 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 bir şeyi bizlere anlatıyor. İşte Cuma suresindeki ayette de Ya eyyühellezine amenu, ey yeryüzünün en şanslı, en güzel insanları, İzâ nudiye lis-salati min yevmil cumu'a, Cuma günü geldiği zaman, günlerden cuma olduğunda, nidayı duyduğunuzda, nedir o nida? Daveti duyduğunuzda, ezan-ı Muhammediye'yi duyduğunuzda, hayya ales-salah, haydi kurtuluşa nidasını duyduğunuz zaman fes'av ila zikrillah, Bütün elinizdeki işiniz, gücünüz neyse hiç bahane bulmadan, hiç mazeret çıkarmadan, yani bu dönemde çalışmam gerekiyordu. Yarım saatin içerisinde dünya işini bitiremezsin. Yarım saatte elde edeceğin ticaret ile dünyayı satın alamazsın. Yarım saatteki ticaretinden kaybedeceğin şey ile aç kalmazsın. Onun için fes'av ila zikrillah. Allahü Teala'nın zikrine koşu veriniz ve zerul bey'. Alışverişi bırakınız. O saat dilimi geldiğinde işiniz, gücünüz o saatte cami olması gerekiyor, namaz olması gerekiyor. Çünkü alemlerin Rabbi seni o anda o davet ediyor. Diğer işler ile meşgul olmana yasak koyuyor. Bundan iki sene evvel yaşadığımız devletin içerisindeki bir otorite bizlere bir yasak koydu. Dışarıya çıkmak yasak. Hangimiz karşı gelebildik? Devletin koymuş olduğu otoriteye uyacaksın ama alemlerin Rabbi Allah Celle Celaluhu bir otorite koyduğu zaman da bahaneler bulacaksın. Acaba gitmesem ne olur? Hocam iki haftadan beri cumaya gitmedim, üçüncü hafta gitmezsem kötü bir şey söylediler. Acaba olur mu? Olur tabii ki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyrukları biraz sonra duyacaksınız. Zâlikum hayrun leküm. Eğer bütün işinizi gücünüzü bırakıp da cumaya giderseniz bu sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun. Eğer bilmiş olsanız. Kardeşlerim, cuma dediğimiz zaman İslamiyet'te bütün Müslümanların toplu halde haftalık bayramı anlaşılıyor. O anda, o günde Müslümanlar toplanacaklar, cem olacaklar, dertleriyle dertlenecekler. Haftalık gündem neyse konuşulacak bir bayram havasında asr-ı saadetten beri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği günden beri Müslümanlar için Cuma bunu ifade ediyor. Daha önceki dönemde ise, İslamiyet'ten evvel ise Yahudilerin, Hristiyanların yaşamış olduğu dönemde haftanın altıncı gününe kardeşlerim Arube deniliyor. Arube, haftanın dinlenme günü, istirahat etme günü. İlk dönemlerde cuma oluyor ama daha sonraki dönemde dinlenme gününü Yahudiler cumartesiye, pazar, pazarı ise Hristiyanlar dinlenme günü pazar olarak belirliyorlar. Müslümanlar ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye hicret ettiği esnada hicret ettiği esnada Salim bin Avf yurdu dediğimiz Ranuna Vadisi'ne geldiği zaman az önceki okuduğum ayet-i kerime nazil oluyor.
Kuba Mescidinden çıkmış Allah Resulü. O hacca gidenler orada mutlaka başkanları göstermiştir. Cuma Mescidi diye bir mescit. Orada ilk Cuma'nın kılınmış olduğu yerde bir cami inşa edilmiş. O vadinin ismi Ranuna Vadisi. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa ilk hutbeyi toplu halde cemaat ile birlikte ilk cuma namazı orada kılındığı söyleniliyor. Ve Efendimiz o gün Müslümanlara Cuma'nın farz olduğunu, Cuma saati, Cuma gününün Müslümanların katında bayram olduğunu ve insanlara haftalık bir takım nasihatlerde bulunuyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma ile ilgili kardeşlerim hadislerinde ise hayru yevmin talaat aleyhi şems, güneşin doğmuş olduğu günlerin içerisinde en hayırlı gün yevmül cuma, Cuma günüdür diyor. Fihi hulika Adem, çünkü o gün Adem aleyhisselam Cuma günü yaratıldı. Ve fihi udhilel cenneh, Cuma günü cennete konuldu. Ve fihi uhrice minha, yine cennetten Cuma günü çıkarıldı. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim kıyametin kopacağı gün olarak da eshabına nasihat ederken bir Cuma günü olacağını söylüyor. Şimdi hayal ediniz, bugün günlerden Cuma ve bugün günün bugün ömrümüzün son günü olduğunu hayal ediniz ve bugünü ihmal ettiğinizi hayal ediniz. İnsan nasıl bir pişmanlık duyar? Onun için Müslümanlar Cuma gününü en güzel bir şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Kardeşlerim, Müslümanlarca Efendimizin sahabeye anlatmış olduğu Cuma gününün değeriyle ilgili değer vermemizin nedenlerinden birkaç tanesi, Cuma günü yapılan ibadetler, yapılan dualar diğer günlere nazaran daha makbul olduğunu söylüyor. Hatta Efendimiz Cuma saatinde uyanık olmamız gerektiğiyle ilgili diyor ki, Cuma saatinde öyle bir zaman dilimi vardır ki o saate, o zaman dilimine denk gelen kimsenin dualarının reddolmayacağını söylüyor. Onun için Cuma günü gaflet içerisinde değil de sabah gün ağardığı andan itibaren hep bir istek ile, hep bir tadarru ile, hep bir dua ile geçirmemiz gerektiğini anlıyoruz kardeşlerim. Hazreti Adem aleyhisselam Cuma günü yaratıldığını söylemiştik. Hazreti Havva ile Cuma günü tekrar yeryüzünde buluştuğu gün Cuma günü ve Efendimizin lisanıyla güneşin doğmuş olduğu en makbul gün Cuma olduğu için Müslümanlar Cuma'ya kardeşlerim farklı bir ehemmiyet vermeye çalışıyoruz. Hatta Cuma'ya gelmeden evvel hazırlıklarımızı yapmaya başlıyoruz. Bunları da bizlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretiyor. Cuma günü namaza gelmeden evvel İbni Ömer radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadiste enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki İzâ câ ahadukumul cum'a felyagtesil. Sizden biriniz Cuma günü Cuma'ya gelmeye niyet ettiği zaman imkanı varsa mutlaka felyagtesil, gusletsin, boy abdesti alsın. Bunun belki onlarca, belki yüzlerce faydası vardır. Hiç faydası olmamış olsa bile Müslüman Efendimiz böyle teşvik ettiğinden ötürü mutlaka sünneti işlediği için mutlaka ona bir fayda hasıl olacaktır. Mutlaka elde bir mutlaka bir sevap elde edecektir kardeşlerim. Cuma günü riayet etmemizi Efendimizin istemiş olduğu sünnetlere gelince kardeşlerim, Cuma günü gittiğimiz camide kimseyi rahatsız etmemek için temiz elbise giymeye gayret etmemiz gerekiyor. Camiye gelmeden evvel Efendimiz mutlaka misvak kullanır. Ağız temizliğini yapar. Yan taraftaki kimseyi rahatsız verecek kokular ile ağız kokusuyla rahatsız etmediğine önem gösterdiğini görüyoruz. Hatta bir hadislerinde Efendimiz men ekele sevmen ev besalen felyatezilne, İçinizden olur ya canı kokan bir yemek canı çekmiştir. İçinde soğan olan, içinde sarımsak olan bir şey yemiştir. Canı çekmiştir. Yemesi gayet güzeldir, gayet normaldir. Ama yediği esnada felyagtesilne, namazgahımızdan uzak dursun. Bir vakitlik o kokusunu giderinceye kadar namazgahımızdan uzak dursun ki yan taraftaki İslam kardeşini rahatsız etmesin. Ne yapsın? O anda namazını mescitte kılıversin. Hani bu tiryaki olan kardeşlerimize de rica ediyoruz. Hani alınmasınlar ama yan taraftaki kardeşini rahatsız edecek kadar bir koku çıkıyorsa ağzından onu bir şekilde giderebilmenin yolunu, ağzına ne alır bilmem, ama giderebilmenin yolunu arayarak camiye gitsin ki camide hiç kimseyi rahatsız etmeden huzur ile yan taraftaki kardeşi de huzur ile namazını eda etmiş olsun. Kardeşlerim, camiye erken gitmek de Efendimizin sünnetlerinden bir tanesi Cuma günü.
Cuma günü camiye erken gelenler ile ilgili Efendimiz müjdeler veriyor. Cuma günü hata ettiğimiz hususlardan bir tanesi, Cuma'nın şartlarından bir tanesi, olmazsa olmazlarından bir tanesi hutbedir. Hutbe olmadığı zaman Cuma sahih olmaz. Hutbe esnasında mümkün mertebe, zaruret olmadığı müddetçe. Zaruret nedir peki? Ön tarafta birisi bayıldı, bu bir zarurettir. Ona müdahale edeceğiz. Yan tarafta birisi bayıldı, ona müdahale edeceğiz. Karşı tarafta birisinin evinde yangın çıktığını görüyoruz. Dumanların yükseldiğini görüyoruz. Ona müdahale edeceğiz. Ama yan taraftaki birisini gördük, hoş geldin. Caminin içerisinde hutbe esnasında denilmez. Hutbe namazın şartlarından bir tanesidir. Zaruret olmadığı müddetçe namazın içerisindeymiş gibi dünya ile irtibatımızı koparıyoruz. WhatsApp'la irtibatlarımızı koparıyoruz. Telefonla irtibatlarımızı koparıyoruz. Çünkü hutbeyi dinlemek namazın, cumanın şartlarındandır kardeşlerim. İmkanı olan kimseler cuma günü akıllarında olsun, Kehf suresini okumak da cumanın sünnetlerindendir. on on iki sayfalık bir sure. Bunu minval haline getirip de cuma günü Kehf suresini okumak Efendimizin sünnetinden, güzel kokular sürünüp camiye gitmek yine sünnetinden ve kardeşlerim ihmal etmeyelim. En kolayı cuma günü mutlaka Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavatlar en az yetmiş seksen defa Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bunlar hepsi Cuma'nın adabından, Cuma günü yaptığımız zaman Cuma'nın ecrini yükseltecek hareketlerden. Rabbim sünnet üzerine hayat yaşamayı, sünnette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övmüş olduğu hareketlerde bulunup evlatlarımıza da bu güzellikleri aktarmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.